Merhaba sevgili arkadaşlar. Süper Oyuncaklar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hulk ve Hulkbuster'ın hikayesini izleyeceğiz. Öyle değil mi? Evet. Göreceksiniz. Hulkbuster'ı nasıl da dövüyorum. <laughs> Sen öyle zannet. Arkadaşlar izlesin ve görsünler. Hangimiz hangimizi alt ediyormuş. Arkadaşlar videoyu izledikten sonra öyle karar versinler. Hadi Cengo abi, bir an önce filmi çekmeye başlayalım. Tamam arkadaşlar, hikayemiz birazdan başlayacak. Herkes yerlerine. Süper Oyuncaklar şehrinde çok güzel bir gündü. James ve Amber havanın güzel olmasını fırsat bilerek bahçeye çıkıp çiçeklerle konuşuyorlardı ve birbirleriyle şakalaşıyordu. Ve hikayemiz burada böylece başladı. Oh James, bu çiçekler bir harika, öyle değil mi? Evet kardeşim, gerçekten çok güzel çiçekler. Hmm, bu arada ben kedimiz Minnoş'u göremedim. Acaba sen gördün mü? Nereye gitti gene bu yaramaz kedi? Bilmiyorum kardeşim, gerçekten görmedim. Yine buralarda bir yere saklanmıştır. İstiyorsan arayalım. Oh James, bizim Minnoş gene çatının en tepesine çıkmış ve orada mahsur kalmış. Nasıl indireceğiz onu? Biz indiremeyiz Amber belki ama ben indirecek birilerini biliyorum. Hemen eve gideyim de yenilmezlere telefon edeyim. Ancak onlar bize yardım eder. Acele et James. Minnoş çok korkuyor. Tamam, tamam, tamam. Hemen arıyorum. Alo, yenilmezler mi? Evet, hemen acil ihtiyacımız var. Lütfen hemen buraya gelin.
Hulk pazar günü çalışmayı sevmiyor ama insanların yardıma ihtiyacı var. Hemen gideyim onlara yardım edeyim. Hadi. Evet, sorununuz nedir?
E, Hulk, kedimiz yukarıda kaldı. Onu nasıl kurtaracağız?
Ne? Kedi mi? Hulk kedileri sevmez. Bilmiyor muydunuz? Çok sinirlendim şimdi. Ha.
Hulk, lütfen bize zarar verme.
Hulk insanlara zarar vermez ama kedileri sevmez. Aa, sevmiyorum kedileri. Hulk çok sinirli.
Hulk, lütfen sakin ol. İnsanları korkutuyorsun.
Hulk sakin olmayacak. Lütfen uğraşma onunla.
Hulk, ne yaptın bak? Etrafı dağıtmaya başladın. Sana zarar vermek istemiyorum.
Hulk'a hiç kimse zarar veremez.
Öyle mi? Gel bakalım bu yumruğu al da gör.
Sana demiştim. Benimle uğraşma Hulk diye. Hulk'u çok sinirlendirdin. Oo.
Oo. Hulk, her tarafı dağıtmaya başladık. Lütfen sakin olmanı istiyorum.
Hulk sakin olmayacak.
Hop. Gerçekten sıkı bir yumruktu. Hala uçuyorum.
Sonunda kendimize güvenli bir dünya yarattık. Öyle değil mi köpüşçük? Wow, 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 wow. Oh, sonunda.
Ah,
Ne oluyor burada? Ne yaptınız dünyama?
ah, pardon Steve, özür dilerim. Dünyanı yok ettiğin için ama gerçekten Hulk sağlam bir yumruk attı. Hemen onu durdurmam gerekiyor. Hadi daha sonra yardım ederim. Başka bir modda görüşmek dileğiyle.
Oh, inanmıyorum. Dünya mahvoldu. Her şeye yeniden mi başlayacağım?
Hulk hala çok sinirli. Bir türlü siniri geçmedi. Hulk, yumruğun gerçekten çok sağlamdı. Ama artık buna bir son vermelisin. Lütfen sakinleş. Hulk sakinleşmek istemiyor. O zaman Jarvis, bütün gücü plazma lazerine bayıltmaya ayarla ve bunu Hulk'a gönder. Ne oluyor? Hulk, bunu yapmak zorundaydım. Kusura bakma. Ama sakinleşmem ve seni durdurmam gerekiyordu.
Hulk sakinleşti mi şimdi?
Evet, onu sakinleştirdim ve bayılttım. Şimdi onu alıp Stark Enstitüsü'ne götüreyim ve oradaki manyetik hapishanede kalsın. Biraz daha sakinleştikten sonra eski haline döner. Size de kusura kalmayın verdiğimiz zarar için. Ve hemen yukarı çıkıp kedinizi de alayım. Buyurun kediniz. Biraz yukarıda fazla kalmış. Birazcık büyümüş galiba. Ama alın, kedinizle artık seve seve oynayabilirsiniz. Bir dahaki sefere kediniz kaçtığında beni çağırın. Hulk'u değil.
Tamam, teşekkürler Hulkbuster.
Hulkbuster'ı da aldım. Artık gidiyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kusura bakmayın. Hulk, senin için en güvenli yer burası. Şuraya gir de biraz uyu. Hadi bakalım. Ve sakinleşmeye çalış. Oh, ben de çok yoruldum. Şuraya çıkayım da Hulk'la mücadelem benim bütün enerjimi tüketti. Ben de şuraya çıkayım da biraz orada dinleneyim. Ah, Hulk kendine gelene kadar. Ee, buradan çıkmak istiyorum. Hulk, sakinleş dedim sana. Lütfen biraz dinlen ve sakinleş. Ondan sonra seni oradan kurtaracağım. Hulk çıkmak istiyor. O kalkanları asla geçemezsin Hulk. Oo, çok sinirlendim. Çıkmak istiyorum. Ah, şöyle bir rahatlayayım. Hulk çıkmak istiyor.
Miyav. Bir kedi mi girdi buraya? Acaba nereden? Miyav, miyav. Sakın ona basma kedicik. Miyav, miyav. Aa, miyav, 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 miyav. Hulk artık serbest. Hulk çok sinirli.
Hulk, lütfen sakin ol. Sakin olman için ne yapmak istiyorsan onu yap. Ama lütfen kimseye zarar verme.
Eh, Hulk sakin olmak istiyor ama şarkı söylemek de istiyor.
Ne? Şarkı mı söyleyeceksin? Peki o zaman Hulk, şarkı söyle. Seni dinliyorum. Oh, kulaklarım.
Tuh. Evet, şuraya yerimi alayım ve seni dinleyeyim Hulk. Ee, hazır mıyız arkadaşlar? Hazır mıyız? Son iki, üç, dört. Maviyle kırmızıyla karıştırmayın beni. Ben yeşil dev adam. Hulk, Hulk, Hulk. Öfkeliyimdir, suratım asık gezerim. Ama insanları çok severim. Benim adım Hulk, Hulk, Hulk. Düşmanlarım çoktur benim. Onların hepsini yenerim ve zıplar uçar giderim. Çünkü ben yeşil dev adam. Hulk, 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 Hulk. Hulk, şarkını gerçekten çok beğendim. Çok güzel olmuş. Evet, bu şarkıyı bizi izleyen arkadaşlar için yazdım. Umarım onlar da beğenmişlerdir.
Beğeneceklerini tahmin ediyorum Hulk.
Sanırım Cenk abi, bu hikayemizin de sonuna geldik.
Evet Hulk ve Hulkbuster, artık veda vakti.
Ee, daha önce söylediğim gibi Hulk vedaları sevmez. Hadi bay.
Evet arkadaşlar, Hulk da gittiğine göre biz de hikayemizi burada bitirelim. Size bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Bu arada Süper Oyuncaklar kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Güle güle.
Miau, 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 miau.